Herkese yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte kendinize nasıl Instagram'da günde iki bin, üç bin, dört bin ya da beş bin takipçi kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce daha fazla videolardan ve daha fazla takipçi hilesi nasıl yapılır videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar destek amaçlı söylediğim gibi e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi güzel bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle sizlere açıklama kısmında tam olarak on iki tane link verdim. on iki tane site verdim. O siteler teker teker girip fake hesap ile giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçi gönderebileceksiniz. Söylediğim gibi on iki, on iki tane sitenin linkini açıklama kısmında verdim. Reklamsız linkler arkadaşlar, teker teker girip kendinize orijinal hesabınıza takipçi gönderebilirsiniz. Hemen örnek olarak arkadaşlar sizlere bir taneyi göstereyim. Bir tane siteyi göstereyim. Bakın arkadaşlar, bakın burada gördüğünüz gibi. Ee, burada kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak tüm takipçi hilesi videolarından haberdar olabilirsiniz. Link orada, diğer çalışan siteler de aşağıda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öncelikle hemen test, e, yani gösterme amaçlı hemen sizlere bir tane linke tıklayalım. Linke tıkladık mı arkadaşlar? Hemen linke tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar siteye geleceğiz. Siteye fake hesap ile giriş yapacağız. Fake hesabınız yoksa hemen gidip Instagram'dan fake hesap açıyorsunuz. Hemen açalım, hemen giriş yapalım arkadaşlar. Şebekemiz çekmediğinden dolayı giriş yapmıyor hemen. Giriş yapmasını bekliyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Bakın sonra hemen girişe basıyorsunuz. Girişe bastıktan sonra burada bir e, giriş yap seçeneği çıkacak. Hemen buraya arkadaşlar fake hesabınızı, kullanıcı isminizi yazıyorsunuz. Benim fake hesap e, var arkadaşlar. Fake hesabınız yoksa gidip e, söylediğim gibi Instagram üzerinden hemen açabilirsiniz. Fake hesabın kullanıcı ismini buraya yazıyorsunuz ve hemen şifreyi de yazalım arkadaşlar hemen. E, bu değildi. E K iki yüz iki. Hemen çık yazdık mı arkadaşlar? Burada hemen şifremizi yazalım. Şifremizi yazıp geliyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra arkadaşlar giriş yapa basıyorsunuz. Giriş yapa bastıktan hemen sonra giriş yapmasını bekliyoruz. Bakın arkadaşlar söylediğimiz gibi kesinlikle bir yani kesinlikle fake hesap ile giriş yapmalısınız. Sonra hesabımız çalındı, yok böyle yok böyle demeyin. Fake hesap ile giriş yapacaksınız ve kendi orijinal hesabımıza takipçi atacağız. Bakın yetmiş beş tane kredimiz var. Hemen o krediye basıyorsunuz arkadaşlar, yetmiş beşe basıyorsunuz ve hemen yetmiş beş yazıyorsunuz. Bizim şu an arkadaşlar beş yüz altmış altı takipçimiz vardı. Ne, hemen gidip bakalım. Evet arkadaşlar beş yüz altmış altı takipçimiz var. Hemen buraya ee, kullanıcı ismimizi yazıyoruz ve hemen Beleshane Y T yazalım. Beles, Bele, Beleşhane Y T. Kullanıcıyı buluyorsunuz.
Hemen buraya yetmiş beş yazıyoruz. yetmiş beş yazıyoruz arkadaşlar. Gönderimi başla diyoruz. Biraz geç gönderebilir, şebekemizi iyi çekmediğinden dolayı arkadaşlar. Göndermesini bekliyoruz. Bakın arkadaşlar çok güzel bir şekilde gönderiyor. Bakın on bir tane gönderdi. Bakın takipçilerimiz gelmeye başladı. He arkadaşlar bakın bu arada hesabınız gizlide olmasın. Bakın hemen gizliden çıkaralım. Ayarlar. Bakın gizlide olursa arkadaşlar takipçiler gelmez. Benim hesap gizlide olduğu için arkadaşlar takip, bütün takipçiler gelmedi. Hemen bakın arkadaşlar. Bakın evet gördüğünüz gibi takipçilerimiz geldi. Hemen buradan ekran fotosu alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz geldi. Hemen arkadaşlar tekrardan gidip kendinize takipçilerimiz gönderim gönderimi başla diyorsunuz. Gönderildi, gördüğünüz gibi gönderilmeye başladı arkadaşlar tekrardan. Böyle böyle arkadaşlar kendinize göndereceksiniz. Bu sitede krediniz kalmadı. Hemen arkadaşlar gidip diğer linke yani hemen gidip diğer siteye giriyorsunuz. Fake hesabıyla giriş yapıyorsunuz. Tekrardan kendi orijinal hesabınızda takipçinizi gönderiyorsunuz. Böyle yaparak arkadaşlar bakın saat başı krediler yeni, yenileniyor. Böyle yaparak kendinize günde on bin takipçi de kasabilirsiniz. Yani bu garanti bir şekilde arkadaşlar. Söylediğim gibi verdiğimiz on iki siteye tıklayarak ve fake hesabıyla giriş yaparak kendi orijinal hesabınıza takipçi gönderi, gönderimi sağlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Videomuz sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.